Sayın Cumhurbaşkanım, değerli devlet büyüklerim, okul müdürüm ve sevgili öğretmenim. Ben İstanbul Büyükçekmece Halime Bulduk İlköğretim Okulu iki B sınıfından Azra Su Bozkurt. Ülkemizin içinde bulunduğu pandemi durumundan dolayı atamızın bizlere armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı evlerimizde kutluyoruz. Ben de sizler için küçük bir gösteri hazırladım. Umarım beğen-, beğenirsiniz. İyi seyirler. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte yirmi üç Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Ve bu bayramı bütün dünya çocuklarına armağan etmiştir. Anlam ve önemini anlatan İsmail Hakkı Sunat'a ait şiiri okuyacağım. Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Bak yükseldi ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle.
Doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Nisan kutlu olsun, evde kal Türkiye.